Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bitcoin yüz bin dolar seviyelerine yaklaştı ve e, teması gerçekleşti arkadaşlar yüz bin dolara. Ama yalnız yüz bin dolar oldukça psikolojik bir sınır bölgesi ve oradan bir parça geri dönmesiyle birlikte altcoin'ler e, ciddi anlamda harekete geçtiler. Pek çok altcoin'in hareketlendiğini görüyoruz. yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde on yer yer değişiyor. Projeden projeye e, farklılıklar gösteriyor olabilir. Ama X R P'nin bu hızlı çıkışı, son zamanlardaki hızlı çıkışı altcoin rallisini de ateşlemişe benziyor. Bu konudaki düşüncemiz aynen devam ediyor. X R P'nin altcoin rallisini başlatmasını ben bekliyordum zaten arkadaşlar. X R P'nin diğer altcoin'leri ateşler nitelikte, e, boğanın sinyali olabileceğini ve X R P olmadan boğanın olmayacağını her zaman söyledik. Değil mi arkadaşlar? X R P'de çok uzun süren bir dava süreci vardı. Hem sıkıcıydı hem de yıpratıcıydı. Pek çok, e, kripto para sever veya bu konuları takip eden insanlar konudan oldukça fazla uzaklaştılar geçtiğimiz yıllarda. Ve, e, üzgünüm ki yani bu Dogecoin olsun, X R P olsun, bunları, e, fırsat olan seviyelerini ne yazık ki pek çok insan kaçırmış durumda. Çünkü arkadaşlar, e, genelde dikkatimizi dağıtan pek çok konu takip ediliyor. Gündemde olan konular, e, onlar takip ediliyor. Spor olayları, magazinsel konular. Onlar daha fazla gündem olduğu için herkes bu konulara odaklanıyor. Ve bu alandaki gelişmeler takip edilmiyor bu süreç zarfında. E, bu sebepten dolayı herkesin dikkati dağılmış. E, bu yüzden davanın neticesi beklenilmiyor. Bu konudaki gelişmeler takip edilmiyor. Ama bizler bu konuları her zaman, e, takipteydik arkadaşlar. S E C'nin, e, X R P'yi artık kıskacına almasıyla birlikte X R P'de çok önemli bir düşüş, ciddi oranda düşüşler gözlemlendi. Ve bulunduğu o dip seviyelerden X R P bir türlü çıkamadı arkadaşlar. Davadan iyi neticeler alınmasına rağmen X R P o seviyelerden bir türlü kurtulamıyordu. Ta ki seçimler olana kadar. Aslında, e, adil bir düzende o seçimlerin kazanılmasıyla daha erken zamanlarda X R P'nin yol alması gerekiyordu. Ama demek ki siyasi baskılar gerçekten de varmış. Düşündüğümüz şeyler gerçekmiş ve, e, bu X R P'nin çıkışı seçimlerden sonraya kaldı arkadaşlar. Ne yazık ki bu kadar süre beklemek durumunda kaldık. Ama X R P ile ilgili beklentilerimizin artık hayata geçiyor olması bizi oldukça fazla sevindiriyor, sevindiriyor. Şimdi arkadaşlar daha önceleri ne konuşuyorduk X R P ile ilgili bu dava süreci olmadan, değil mi? Neler konuşuyorduk? Biraz hatırlayalım.
Bitcoin ilk çıktığı günden itibaren tüm ezberleri bozan matematik kurallarıyla hem bu sistemin açıklarını kapamayı hedeflemiş hem de tüm dünyanın toplam ederini içinde saklamayı amaçlamıştır. Güven kelimesini sadece insanın kendisine güveneceği bir duruma indirgemiştir. Burada hata veya risk sadece kullanıcının kendisine ait bir durumdur. Sahip olduğu değeri isterse herhangi bir borsaya aktarıp işletir, ister stake eder, ister başkasına gönderir, isterse soğuk cüzdanda saklar, dilerse flash bellekte veya cep telefonunda beraberinde taşıyabilir. Bitcoin varlık saklamada sınırsız çözümler sunmaktadır aslında. Daha geniş bir perspektifte olaylara bakacak olursak, kripto paralar bildiğimiz tüm bankacılık sistemlerinin sonunu getiriyor olabilir. Kullanmış oldukları dağıtık düzen, kayıt tutma, onaylı veya onay gerektirmeyen işlemler, hız, masraf, merkeziyetli veya merkezsiz sistemler veya borsalar, teknolojinin para ile kullanımının güven ile birleştiğinde sınırsız bir ticaretin nasıl önünü açabileceğini düşündüğümüzde mevcut bankacılık sistemlerinin ne kadar da ilkel çözümler sunduğu bariz ortaya çıkmaktadır. Kripto paraların bankacılık sistemlerine entegre olması şu an için X R P teknolojileriyle mümkün olabilecek gibi görünmektedir. X R P bildiğimiz uluslararası veya lokal para transferlerinde benzersiz çözümler sunmaktadır. Bunlardan kıyaslamak gerekirse en çok kullanılan örnek Western Union sistemi olacaktır. X R P'nin kullanmış olduğu teknolojinin ise eski para transfer sistemlerinin tümüne birden nasıl fark attığını pek çok defalar anlatmışımdır. Sistemin siber saldırılara karşı güvenliği, hızı, masrafsız oluşu, iş ispatı, kayıtlarının tutuluyor oluşu, saklanması, bunların onaylanması süreçleri para transfer teknolojilerinin aslında nasıl geliştiğini gösterir niteliktedir. Gelecek süreçte pek çok bankanın, merkez bankalarının, fonların, bankaların, borsaların bu sisteme kendi sistemlerini entegre etmesi gerekeceğini şimdiden görebiliyoruz. Ve bu teknolojiye girmeyenlerin kendileriyle birlikte onları, onlara güvenenleri de mağdur edeceği günleri de şimdiden görmek mümkün olmaktadır.
İşte X R P böylesi harika bir ürün aslında arkadaşlar. Pek çok konuya çözüm buluyoruz. E, X R P ile e, banka transferi, e, para transferlerinde ve bankacılık sistemde yeni düzenlemeler, yeni, e, yenilikler, e, yeniliklerin önünü açabilecek bir teknolojiden bahsediyorduk aslında. Ama S E C'nin, e, kıskacındayken tamamen davayla ilgili konulara hiç alakamızın olmadığı bir, e, sürecin içerisinde, e, yıpratıldı X R P yatırımcısı da. X R P'de daha çok da kripto para,
e, dostu olan e, kripto para severlere büyük bir darbeydi aslında bu. Ve e, sonucunda Trump'ın seçimlerden önce kripto para dostu açıklamalarıyla e, S E C müdürünü değiştireceğini söylemesiyle e, bir coşku, bir heyecan başladı arkadaşlar. Ve bu seçimlere kadar e, bu heyecan devam etti ve Donald Trump'ın neredeyse seçimleri kazanacağı kesin gibiydi. Ve Donald Trump'ın seçimleri kazanmasıyla birlikte Dogecoin bir iki gün öncesinde fiyatlamaya başlamıştı zaten. İlk Dogecoin çok güzel bir tepki verdi, yükseliş verdi. Ardından X R P yükselişe geçti arkadaşlar. elli sent civarlarındaydı. Hatta bir, bir buçuk ay öncesinde kırk sent, otuz sent aralığında bile X R P alınabiliyordu. Çok sevindirici gelişmeler oldu X R P'de ve bu X R P ile ilgili konuşulan, önceden konuştuğumuz bu gelişmeler aslında bizim gerçekte takip etmemiz gereken konulardı. Ve bundan sonraki süreçte X R P ile ilgili gelişmeler hep bunlarla ilgili olacaktır diye umuyoruz. Ve X R P'nin Spot E T F onayı almasını bekliyoruz. Ve X R P ile ilgili teknolojik gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. İşte arkadaşlar X R P, e, gerçekten de dolu dolu büyük bir topluluğu olan bir kripto para. E, ve bunu yakında zamanla, yani bugünlerde de çok konuşuluyor zaten, zamanla pek çok kişi daha anlayacak ve X R P, e, daha da ileri seviyelere gidecektir diye umut ediyoruz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi arkadaşlar, eğer gerçekten de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki içerikte görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.